Rekor altı idi daha öncekinde. Spinde. Yine bugün beş altı tane düşürdüm. Pardon, dört tane düşürdüm. Toplam hepsi on tane düştü. Başkaları da düşürdüm. Bugün Azap Kapı'dan bu şekilde ayrılıyor. Rekor, rekorumuz altı idi. Yine altı. İyi, güzel iki parçamız var. Bir tane de Onur aldı. Onur güzel bir parça aldı. Büyük olarak. üç dört tane de o almıştı çünkü. Böyle geçti. Azap Kapı'dan tekrar herkese hayırlı bayramlar. Hayırlı günler. Herkese kolay gelsin, rast gelsin. Unkapanı Köprüsü'nde de şu an beş on kişi görüyorum. Diğer tarafı göremiyorum. Birazdan orayı da göreceğim. Kolay gelsin, rast gelsin. Herkese hayırlı bayramlar.